Özellik aldım bunu.
Ha, okey.
Arkadaşlar merhaba. Öncelikle benim ismim Mikail Batuhan Demircioğlu. Ee, iki bin üç doğumluyum. Burada ben varım. Burada bebekliyim. Biraz daha büyümüş halim. Bu da çok güzel fotoğrafım. Bu fotoğrafımı çok seviyorum. Aslında küçükken e, birazcık böyle insanlardan zorbalık görüyordum. Çünkü ben çok hızlı konuşuyordum. Yani şu an hızlıyım. O zaman daha da hızlıydım. Yani o zaman benim böyle beş kelime kullanıyorum. Bire yani yakalarsanız anlaşıyoruz, anladı, anlıyordunuz. Burada zigotum. Burada bir tık daha büyüyorum. Burada birazcık daha büyümüş, büyümüş halim. Bu arada bu gerçekten benim. Yani yirmi iki yaşında olup da bu fotoğraf olan tek insan ben olabilirim diye düşünüyorum.
Yok be, hep o
Hiçbir yaşıtlarımın bu fotoğrafı yok. Niye bilmiyorum. Burada ailemleyim. Burada yine benim. Spor yapmayı çok seviyorum. Burada işte bisiklet sürüyorum. Çok küçük yaşta basketbola başladım. Ben normalde futbol çok istiyordum ama ailem böyle futbolda çok sakatlanıyorum diye basketbola gönderdi. Orada sakatlandım. Ondan sonra voleybola geldim. Sonra dokuz Eylül voleybol e, eğitim fakültesine falan da katıldım, kazandım. Sonra ben bir fizik öğretmeni olduğum için maalesef fizik zordur. Bıraktık. Burada yanlış hatırlamıyorsam iki bin on ikinin burada P S iki var. Futbol oyunu oynuyorum. Ne kadar çok sevdim buradan anlayabilirsiniz. Burada perde bile daha çiçekli perdeler. Orası kuzenimgilin evi. Burada ana sınıfındayım. Burada ana sınıf mezuniyetim. İnanılmaz küçüğüm. Çok garip bir duygu şu an bunu anlatabil-, anlatabiliyor olmak. Ee, burada ailem var. Kız kardeşim, erkek kardeşim ve ailem. Annem ev hanım, babam e, birin dördü tam yirmi beş yıllık bir özel eğitim öğretmeni. Ee, inanılmaz başarılı, disiplinli bir insan kendisi. Gerçekten böyle evimde, yani benim yatağımın altı babamın başarılarla dolu. Artık babam böyle eve geldiği zaman babam diyor ki yeni bir tane bir şey aldım, işte başarı belgesi aldım. Annem diyor ki diğerlerinin yanına koy diyor. Ama şimdi böyle bir insanın oğlu da ben <laughs> okumak istemiyordum.
Ergen.
Çünkü bana okul çok garip geliyordu. Aramızda yani hepimiz öğretmen olduğumuz için e, ben öğretmen çocuğu olarak bende bir garip durum vardı. Çünkü böyle sanki Allah'tan vahiy gelmişçesine böyle bir bilgi vardı bende. Bilmiyorum, böyle öğretmen çocukları böyle oluyordu. Benim ondan sonra böyle e, zaman geçtikçe okula tekrardan dönmeye çalıştım.
Zigotken öğrenmiş.
Çünkü öğretmenlik hayalimdi. Beni gerçekten etkileyen, hani kimi koyabilirim diye düşündüm. Üç insan beni çok etkiledi. Cristiano Ronaldo inanılmaz severim. Yani evimde yaklaşık on tane falan forması var. Çok disiplinli. Hala kendini çok geliştiren bir insan. Mümin Sekman inanılmaz seviyorum. Kitapların hemen hemen hepsini okudum. Atatürk'ü anlatmaya zaten gerek duymuyorum. Biliyoruz zaten. Sonra ben ders çalışmak istemiyordum ve ilk defa başladım. Benim T Y T ilk matematiğim eksi iki net. Buradaki en düşük matematik benimdir. Ondan sonra tam bir ayda otuz dört otuz beş netlere kadar çıktım. Sıfırdan. O kadar çok seviyordum ki sabahın saat dört buçuğunda kalkardım. Karanlıkta matematiğe başlardım. Akşam on ikiye kadar. Osmaniyeliyim. Osmaniye'den çok gurur duyuyorum ve çok seviyorum. Burası, ortadaki resim çok görünmüyor ama orası benim hayatımın çok büyük bir bölümünün geçtiği lise. Orada futbol maçları, basketbol maçları inanılmaz oynardık. Burası da memleketimden fotoğraflar. Burası baraj. Burası yine onun devamı gibi bir yer.
Ve ben spor yapmayı çok seviyorum. Yüzüyorum, fitness'e gidiyorum, basketbol, voleybol falan filan. Böyle Hazar hocam da anlattı böyle birazcık. O durumlar bende de vardı. Ben mesela hiç böyle hani çok kilo olduğum için çok spor yapıyordum. Bu da beni çok esnek yaptı. Mesela ben parmağımı doksan derece açabiliyorum yani. Çok garip bir özellik.
Aa, azaldı bak.
Kilolularda olan bir özellik.
Psikolojik olarak öyle.
Şişmanlığında.
Ben kendimi geliştirmeyi çok seviyorum. Hayatım boyunca kendimi geliştirmeyi çok sevdim. Burada şarkı yapıyorum, burada beat yapıyorum, burada da benim YouTube kanalımın bir tane videosu var. Buna geleceğim. Şarkı yapmayı yeni öğrendim. Çok seviyorum. Aşırı güzel, zevkli bir şey. Bence yapmayı bilmiyorsanız kesinlikle öğrenin. Kendime yeni şeyler katmayı çok seviyorum. Küçük bir YouTuber'ım. Yaklaşık böyle bir bir milyon, şu an o arttı. bir milyon işte yüz bine yaklaştı. bir milyon yüz bin bir izlenmem var. Bu benim e, ilk yaptığım şarkımın, albümün kapağı. İsmi Agliofobi. Agliofobi psikoloji öğrenenler veya bilenler varsa bir işe başlamadan önceki acıyı düşünüp o işe başlamamak anlamına gelen bir anlam. Burada evimin stüdyosu var. Bu da çok değişti. Buraya bir sürü şey eklemeler yaptım. Tamamen kendi paramla, ailemin desteğiyle, kendi desteğimle kurduğum yaklaşık bir yüz yüz elli bin T L civarında bir ekipman topladım sıfırdan. Bu benim kapak fotoğrafım. Alttaki yazı çok hoşuma gidiyor. Ee, Pera Aspera e, et Astra diye yıldızlara anlamına, yani çok hoşuma giden bir anlam. Ben fizik öğretmeniyim. Fiziği çok seviyorum. Matematiği çok seviyorum. Burada devre kuruyorum. Burada akkor lambanın ışımasını ölçüyoruz. Şimdi fizik e, sınıf öğretmenliği ağırlı bir toplumda akkor lamba nedir? Sarı lamba. Burada da itme momentum anlatıyorum. Çok seviyorum fiziği. Gerçekten benim için çok önemli.
Bizi niye ezdin ki?
Oh, Witcher.
Yok hocam, estağfurullah.
Yani
En sevdiğim e, filmler Interstellar, kesinlikle izleyin ama bayılmazsanız üç saat çünkü. Bu filmi çok seviyorum. Aranızda izleyenler var mı bilmiyorum. A, A Beautiful Mind diye. İnanılmaz. Çok fazla film ve dizi iz- izledim ama gerçekten beni ters köşeye yatıran filmlerden bir tanesi. Yine diğerleri de vardı. Benim hayallerimin en önemlisi Amerika'ya gitmek, kuzey ışıklarını görmek ve piramitlere gitmek. Ben hayallerimi böyle bir gün hocama anlatırken hocam bana demişti ki Batuhan, kuzey ışıkları var. Peki güney ışıkları var mı diye sormuştu. O ana kadar hiç düşünmediğim bir şeydi. Sizce güney ışıkları var mı? Soruyu düşünün, cevabı vereceğim.
Var. Var.
Hayatta en çok yapmaktan hoşlandığım şey gezmek. Yani yılda yedi şehir, on şehir kesinlikle geziyorum. Burası Bolu, Bartın. Bura Bartın, Amasra. Az önce de görmüştüm, çok hoşuma giden bir yer. Zonguldak. Bartın Amasra'ya ben bu yıl gittim. Türkiye'de öyle bir yer olduğunu görsem inanmazdım. Muazzam bir yer. Kesinlikle gidin. Bunun girişinde böyle ağaçlardan tünel yapmışlar size. Muazzam. Burası Adana. Burası Ordu galiba. Bartın Amasra, Adana Yumurtalık Plajı, Tokat, Ka- Kastamonu, Bolu. Burada Ordu, şu ikisinden biri, biri Ordu, biri Giresun. <laughs> Hangisi hatırlamıyorum. Burası Kastamonu.
Olabilir olabilir abi.
İşte suyu gördüğünüz her yer Kastamonu, <laughs> Karadeniz, diğeri Akdeniz. Kastamonu'yu çok seviyorum. Burada da biri var. Ee, bu benim sevgilim. Biz daha yeni tanıştık, böyle bir beş altı ay oluyor. Bunu yapay zeka ile yaptım.
Ey gidi, bizim zamanımızda yoktu öyle şeyler.
Gerçekten beni çok duygusallaştırıyor. Bunu koymak istedim.
Yaşlılık.
Şimdi kendisi bu e, cümlelere hiç e, asla onay vermeyecek ama anlattığımda hiç yalan yok. Şimdi gelsin. Bu fotoğraf.
Bundan sonra izlemiyorum.
Bu fotoğrafta e, kendisi sana yürümedim tarzı cümleler kullansa da adeta bir Temple Run, Subway Surf oynar tarzında bana bununla beraber yürüdü.
Ayla.
Akşamın on birinde attığı fotoğrafta burası neresi?
Ay sen ay, ayı sevdim, seni gördüm, sana baktım.
Hayır hayır öyle değil. Burası neresi? Soru cümle bu. Burası bizim okul.
Hazal çok şefkatlisin Hazal.
Ne
Nasıl duruyor bu? Samsung nasıl duruyor?